Hemen şöyle kapımızdan çıkınca burada zaten birkaç saksı çiçeğimizle başlıyoruz bahçemizi gezmeye. Biz buna domates çiçeği diyoruz ama tabii ki bunlar domates değil, bibermiş meğerse. Biz buna adını domates çiçeği koyduk. Bilmiyorum adı nedir arkadaşlar. Yanında hemen yaz boyu açıp beni çok çok mutlu eden açelya çiçeğim var. Bunlar birazcık daha hava soğusun içeriye alınacaklar. Daha korunaklı bir yere. Evet. Burada bir tane sukulent cinsimiz var. Karanfilimin pembesi. <laughs> Tekrar sukulentlerim var. Karanfillerim var. Artık bozulmaya yüz tuttular arkadaşlar. Çünkü neden? Kış geldi haliyle. Kuruyanlar oldu. Bakın bu sukulentimiz şu arkadaki yeni yeni çiçeğini açıyor. Onun daha büyük olan saksısını göstereceğim size şimdi birazdan. Bunu da yeni temizledim. Otlanmıştı çok. Bu şekilde yeni yeni canlanmaya başlıyor. Şöyle bahçemize doğru bir yol alalım derken evet karşımda gene benim şımarık. Ne oldu annesi? Ne oldu? Hiç bırakmıyor. Bakın çok güzel yeni yeni çiçeklendi. Harika bir çiçek arkadaşlar. Felaket yağmur yağıyor. Yağmura felaket denmez. Yani Allah mahvetsin. O niyetle demek istemedim de. İnanın kaç haftadır yağmurdan gözümüzü açtığımız yok arkadaşlar. Bahçelerin her yeri otlandı. Çamur. Çamurdan giremiyoruz dahi bahçelerin içine. İnanın otlarını temizlemekten baş edemiyoruz. Çünkü yağdıkça sürekli otlanıyor. Şımarık. Annem, annem, annem. Şöyle kütüğümüzdeki sukulentimiz de bu şekilde. Geldiğim yöne doğru şöyle döndürdüğümde kameramı, evet arkadaşlar. Aşkısı kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Oğlum niye öyle yapıyorsun annem? Niye öyle yapıyorsun? Ne? Ne istersin oğlum? Ha? Şımarık o yerim ben seni. Şöyle arkadaşlar. Şu aşağı kısma inebilir miyim bilmiyorum. Çimenlerin üstü çok şey. Yaş, kayıp korkmaktan düş düşmekten korkuyorum. Bakar mısınız ayağıma? Lastiklerimi giydim. Çünkü çok çamur etraf. Çimenlerin üstü de çok yaş. Hemen bakın. Burada tekrar güzel çiçeğim açtı çiçeklerini misler gibi. Kurdele çiçeğim de çok güzel böyle yayıldı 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 yerlere kadar indi.
Evet, kasım patılarımın kırmızı renkleri açtı arkadaşlar. Kasım patılarım açtı. Yıldız çiçeklerim burada bakın. Hala tomurcuğu var. Kırmızı kırmızı çiçekleri vardı. Bakın diye dediğim gibi arkadaşlar o kadar çok otlu ki her yer. Şöyle göstereyim. Altın çileğim hala burada. Çiçeğini açmaya başlıyor. Çok güzel bir bitki gerçekten arkadaşlar. Bir kere dikildiği zaman bir daha her sene aynı yerden kendisi fidesini veriyor. Kışın donuyor ama toprağın altından tekrar çıkıyor. Sardunyam var burada dibinde, pembe pembe açmıştı katmer katmerdi. E, haliyle şimdi tabii ki söndü. Bakın mine çiçeğim var hemen arada. Mor mine çiçeğim çok güzeldi. Birkaç gün öncesinde yağmur gene bunun çiçeklerini de döktü. Kasım patılarım. Canlarım benim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kaç gündür görüyorum camdan çıkamadım bir türlü. Böyle yol boyu kasım patımın bu renkleri çıktı arkadaşlar. Diğer renkleri de yeni açmaya başladı. Burada bir tane bakın sarısını göstereceğim sizlere. Sarı ama şu an bunlar beyaza dönüşecek. Ortası sarı kalıp kenarları beyaz olacak inşallah. Bunlar daha yeni açmaya çalışıyor. Şu da bir başka rengi. Hmm, mor. Çok güzel bir mor olacak benim güzel kızım. Bakın arkadaşlar burada ne var? Muşmula, töngel. İki ismi olan güzel meyvemiz var. Daha şu an olgunlaşmadı. Çok sertler. Bu da yakında oluşur, top, olgunlaşır, toplarız. Ha, şöyle iniyorum. Evet, mor olan bakın burada açmaya başlamış. Mor olan kasım patığım açmaya başlamış. Yaklaşamıyorum çünkü araları hep çamur, oraya giremiyorum. Böyle. Morun da iki rengi var. İki ton, tonu var. İnşallah açtığı zaman onları da çekerim. Bu renk her zaman erken açıyor arkadaşlar. Erken açıyor. Diğer renklerde açıyor ama gene bu renk en son kapanan renk oluyor. Böyle de bir güzelliği var. Şurada bahçemize de gelmişken şöyle küçük bir çekim de burada yapayım. Şimdi bakın burası İleriden beri, şu ileride sırıkların olduğu yerden buraya kadar hep yazın domates bahçemdi. Artık domates bitti, zamanı geçti. Ne yapalım dedik. E, kışa bir şeyler hazırlayalım. Buraya soğanları ektik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Soğan diyoruz. Iska. Onları diktik. Yeni yeni yeşermeye başladı. Yanına da biraz marul ektik. Marulun şu ön kısmına da roka tohumu döktük. İnşallah çıkacak. Diğer kalan o kısımdaki e, domateslerin fidelerini, sırıklarını orayı da bozacağız arkadaşlar. Oraya da gene kışlık, hatta yaza hazırlık olsun diye bezelyedir, şudur budur, onları da oraya ekeceğiz inşallah. Bu yan tarafında boylu boyunca ortanca çiçeklerimiz var. Ta öbür uca kadar. Aşağısı zaten fındık arazisi. Şimdi geldiğimiz yoldan geri dönelim. Şurada çok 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 güzel bir çiçeğim vardı. Bu çiçeğimi yazın felaket iri karıncalar dibinden kuruttular arkadaşlar. O kadar uğraştık, karıncadan bir türlü kurtaramadık çiçeğimizi. Kurudu. Çok üzüldüm. Papatya, papatya gibi açıyordu. Çok güzel dallı budaklı kaç yıllık çiçeğimizdi bizim. Ama onu kaybettik artık. Burada güzel ortancamız var. Çok güzel fuşya rengi açıyor. Hemen bakın burada yağmur suyunu değerlendirelim diye yukarıdan oluğun içinden yağmur suyu akıyor. Burada birikiyor. Gerekli yerlerde bahçe işlerinde kullanıyoruz. Bakın burada da tekrar telgraf çiçeğinin bir başka rengi var. Çok güzel çiçeğini açtı benim güzel kuzum. Annem gene peşimde, miyaklayıp duruyor bakın peşimde. Evet, sarı sarı papatyalarımız çok güzeldi yazın ama e tabii ki haliyle artık kışa yöneldik. Bunlar da bozulmaya başladı. Şu kenar zaten bizim hep, bakın annesi <laughs> yukarıda bekliyor, yavrusu aşağıda. Burası hep bizim güllerle olan evimizin girişi arkadaşlar. Yani şu an gülleri de budamamız gerekiyor. İnanın yağmurdan diyorum ya, bakamadık bir türlü. Geldik burada diğer bir lastiğin içinde olan uyku çiçeğimize. Çok güzel oluyor yazın bu da. Şu an bu halde. Evet.
Kamelyamız, yazın oturup çay, sohbet ettiğimiz güzel kamelyamız. O da artık kış moduna girdi. Çok fazla şu an oturamıyoruz üzerinde. Bir de bu tarafa göz atalım. Şöyle kamelyamızın yan tarafında gene ortancalarımız var. Diğer yan tarafı da bu şekilde. Manolyam. Deniz çok sakin görünüyor şu an. Evet. Bahçe kapımız. Bakın hala orada birkaç domatesimiz var kenarda. Şöyle o tarafa da gideyim. Korkuyorum gezerken düşeceğim diye, gerçekten ayaklarım kayıyor. Burada da güzel çam ağaçlarımızın altında. Şurada birkaç güzel var. Hemen onu da sizlere çekmek istiyorum. Ay bakar mısınız şu güzelliğe? Düşmeden. <laughs> Arkadaşlar şu güzelliği. O kadar güzeldi ki dün tam çiçeklerini açmıştı ama çekemedim bir türlü. Bu pes pembeydi üstü gerçekten. Şu an kapanmış çiçekleri. Sadece bu kadar çekebildim. Ama muhteşem bir çiçek. Ne var oğlum, ne var annesi? Ne var şımarık? Annem. Ne oldu oğlum? Ne oldu benim oğluma? O yerim senin o yeşil gözleri yerim ben. Oho, şımarıklık yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Şöyle gidemiyorum bakın o taraflara. Çamurdan dolayı araziye hiç girilmiyor. İleride de bakın kışlık odun hazırlıyoruz kendimize. Odunu getiren, getiren traktörün yaptığı yollardaki e, şeyler, lastiklerin izlerinden dolayı bakar mısınız ne kadar çamur olduğu görülüyor. Oraya gidemiyorum. İnanın odunumuzu bile hazırlayamadık. Yarım kaldı. Çünkü akşam sabah sürekli yağmur yağıyor. Ee, Rabbim bereketiyle, sağlıkla, sıhhatle yağdırsın. Kazasız belasız inşallah. Yağmur tabii ki bizim olmazsa olma, olmazımız ama kazasız belasız yağdırsın güzel Rabbim.
Evet arkadaşlar, şuradan tekrar düşmeden geçmek istiyorum. Bakın önümde hala traktörlerin su birikmiş yolları var. Oldukça çimlerin üstünden yürümeye çalışıyorum. Bugünlük benden şimdilik bu kadar. Sizlere hoşça kalın diyorum. Samsun'dan kucak dolusu sevgiler sunuyorum. Tabii ki ben ve şımarık sevgiler gönderiyoruz. Evet, annesi de orada. <laughs>